Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videonuza nasıl kapak fotoğrafı koyulur onu göstereceğim arkadaşlar. Benim bildiğiniz gibi neredeyse 4 tane videom var. 4'üne de koymuş olmam gerekiyor. Bakalım hemen. Aa, en üsttekine koymamışım. Şimdi onunkini koyalım arkadaşlar. Önce videonuzun ne yaptıysanız onun içeriğine göre bir tane fotoğraf belirlememiz gerekiyor. Ben Brawl Stars TikTok videoları yaptım. TikTok yazalım. Nereye yazıyordur? Baştan yazalım arkadaşlar. Stars. Evet arkadaşlar, yazıyoruz. Yazdıktan sonra görsellere geliyoruz. Resimler yani. Buradan bir tanesini seçiyorsunuz. Ama arkadaşlar biraz büyük resim olsun. Çünkü keseceğiz yani. Keseceğimiz için güzel bir fotoğraf mesela şu olabilir arkadaşlar. Bunu ekran görüntüsü alıyoruz. Şunu şuradan çekeyim, bir daha alalım. Ondan sonra arkadaşlar siz açıklamalarda verdiğim uygulamaya gireceksiniz. PicsArt uygulaması arkadaşlar. Bekleyelim açılsın. Açılsın, bekleyelim. Böyle bir ekran gelecek. Sağ üstten altta diyelim. Ya da isterseniz hesap açabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar tam orta altta artı butonu var, işte konuşamadım. Tıklıyorsunuz ona. Bekliyoruz. Ondan sonra burada arkadaşlar düzenleme başla diyor. Seçtiğiniz TikTok videosuna tıklıyorsunuz. Çok fazla reklam çıkıyor bu arada. Tıklayalım hemen. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sol altta araçlar var arkadaşlar. Gold'un yanında araçlar var. Buna tıklayıp hemen en sol üstte kırp var arkadaşlar. Kırp. Kırpa tıkladıktan sonra buradan kırpıyorsunuz. Ne kadar istiyorsunuz. Buradan böyle iyi galiba. Tike basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar benim yaptığım şey şu. Fotoğraf ekleye geliyoruz arkadaşlar. Serbest resimler. Buradan uzay yazıyorsunuz.
Ondan sonra buradan birisini seçiyorsunuz. Ben tabii bunu seçiyorum. Ekle diyorsunuz. Size böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bunu biraz büyütüp sol alta doğru getiriyorsunuz. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ondan sonra sol üst, sağ üstten tike bastıktan sonra buradan metin ekleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben bir olduğu için bir yazacağım. Aşağıdan tonlarını seçebilirsiniz. Ben yazı yazarken daha çok bu tonu kullanıyorum. Şöyle yazıp en koyalım şuraya biraz aşağıdan. Rengini seçelim. Mavi, pembe değil de mavi olsun. Açık mavi. Bunu da siyah yapalım. Biraz kalın olsun. Tamam, tike basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu kaydetmek için yine sağ üstten oka basıyoruz. Reklamı kapatalım. Galerimize kaydediyoruz. Kaydedildi herhalde. Bakayım ben. Evet arkadaşlar, kaydedilmiş. Ondan sonra açıklamada ikinci vereceğim şeyden onu da indirebilirsiniz. YTstudio, yani YouTube Studio. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Başlayalım diyorsunuz. Bunun koymanın iki yolu var arkadaşlar. İki yolu var işte arkadaşlar bunu yapmanın. Bir buradan yapabiliyorsunuz. Bir de internetten yapabiliyorsunuz, yani Google'dan. Onu da birazdan göstereceğim. Buradan nasıl yapıyorsunuz? Buraya geliyorsunuz. Açıldığı zaman hemen burada kanalınız gözüküyor. Sağ üstten 3 noktaya tıklıyorsunuz. Videolar diyorsunuz. Yapmak istediğiniz videoya tıklıyorsunuz. En sağ üstte işte YouTube logosu var. Onun yanında paylaş logosu var. Onun yanında kalem butonu var. Ona basıyorsunuz. Sonra böyle bir yere atıyor arkadaşlar. Sonra kaleme basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan küçük resim diyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz işte arkadaşlar. Ondan sonra buradan küçültebiliyoruz galiba diyebiliyorum. İşte seçebiliyorsunuz. Sonra seçe basıyorsunuz sağ üstten. Sonra kaydede basıyorsunuz. Kaydediliyor arkadaşlar ve kaydedildi. Gördüğünüz gibi YouTube'dan da bakalım. Buradan göstereyim size arkadaşlar. Şuradan hemen kanalımız diyelim. Bakın geldi arkadaşlar. Yenileyelim bir kere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Bir de bunun şeyi var arkadaşlar. Google'dan olanı, ama ben Google'dan olanı yapamadım. O yüzden size göstermeyeceğim arkadaşlar. Ama isterseniz yorumlarda isterseniz yaparım yani. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. O zaman daha çok böyle videolar, öğretici videolar gelmesi istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz ve bay bay.